Isındınız mı?
Evet.
2025 yılının son maçına hoş geldiniz. Milano derbisiyle ve Euro 2024 topuyla bu seneye veda ediyoruz. Bu maçı siz çok istediniz. Biz maç yapalım yapalım diye başımın etini yediniz ve ben de sizi buraya getirdim.
Dede bir de bak biz geldik geldik en soğuk günde altı içli.
Evet, niye giymediniz oğlum içliklerinizi?
Biz futbolcuyuz.
Sol ayak çok sektirenden oyun başlayacak. Bir sektirdi. Ömer Eymen 1, 2, 2 ve Ömer Eymen maça başlayan taraf. 5'te devre, 10'da bitecek. Ömer Eymen maça başlıyor. Çocuklar bugün çok heyecanlılar. Anlamadım gitti. Sizden uzun zaman sonra güzel bir performans bekliyorum. İnşallah çok güzel bir maç olur. Kavgasız, gürültüsüz, sadece eğlendiğiniz bir maç olsun çocuklar. Ömer Eymen çalım atmaya çalışıyor. Ömer Eymen sol ayağıyla bitirdi. 1-0. Ömer Eymen. <laughs> Ömer Eymen gol sevincini yaptı. Yusuf Emre oyuna başladı. Yusuf Emre Ömer Eymen karşısında. Ömer Eymen faul yok diyor hakem. Bana faul vermeyin diye siz uyardınız beni bugün. O yüzden belki de hiç faul vermem, haberiniz olsun. Ömer Eymen Yusuf Emre karşısında. Ömer Eymen sola çekiyor, sağa çekiyor. Yusuf Emre almaya çalışıyor. Bir türlü alamadı. Yusuf Emre avut. Milan formasıyla Yusuf Emre'yi izliyoruz bugün. Inter formasıyla Ömer Eymen. Ömer Eymen hızlı geçti Yusuf Emre'yi. Yusuf Emre girdi araya. Tacı bıraktı topu. Ronaldo Ronaldinho'ya karşı Ömer Eymen taç atışıyla oyunu başlatıyor. Ömer Eymen sola çekti. Ömer Eymen çok güzel bir şut. Ama olmadı. Gol olsaydı muhteşem bir gol olacaktı. Yusuf Emre tekrardan oyuna başladı. Teknik kapasiteleriniz biraz yükselmiş çocuklar. Ben size söyleyeyim. Yusuf Emre sola çekti. Sağa çekti. Tekrardan kontrolü eline aldı Yusuf Emre. Ömer Eymen izliyor. Yusuf Emre 1-1. Yusuf Emre durumu 1-1'e getirdi. Ömer Eymen tekrardan oyuna başlıyor. Yağmur devam ediyor. Ömer Eymen. Yusuf Emre. Ömer Eymen geri çekti. Ömer Eymen, Yusuf Emre. Oo, Yusuf Emre 2-1. Yusuf Emre <laughs> bir fark öne geçiyor. Ömer Eymen tekrardan oyunu başlattı. Ömer Eymen bacak arası denedi, olmadı. Yusuf Emre, Ömer Eymen, Yusuf Emre'den top taca çıktı. Ömer Eymen Taç atışıyla oyunu tekrardan başlatıyor. Ömer Eymen bir çalım. Ömer Eymen çizgide yakaladı. Tamamı çıkmadı gibi gördüm. Ömer Eymen vuruşu direkten döndü. Yusuf Emre aldı. Yusuf Emre sol kanattan ilerliyor. Sağa çekti. Ömer Eymen girdi araya. Top taca çıktı. Yusuf Emre taç atışını kullanacak. Ayağına basmış olabilir. Ama durmuyoruz. Yusuf Emre oyunu başlattı. Yusuf Emre abisinin yaptığı şekilde abisini geçmeye çalışıyor. Ömer Eymen çok güzel bir bacak arası. Ömer Eymen gole gidiyor. Yusuf Emre yetişmeye çalışıyor. Ömer Eymen 2-2. Ömer Eymen durumu 2-2'ye getirdi. Yusuf Emre tekrardan oyuna başlıyor. Yusuf Emre Ömer Eymen almaya çalışıyor. Yusuf Emre, Ömer Eymen geçit vermedi. Ömer Eymen çok güzel bir çalım. Ömer Eymen direkten dışarı çıktı. Yusuf Emre yerde yatıyor şu an. Yusuf Emre'nin kalkmasını bekliyoruz. Biraz acı çekiyor olabilir. Çok mu kötü geldi?
Hadi. Ve 2 gün önce nasıl kötü?
Kaldır kardeşini. Kaldır kardeşini.
Ya basmadım.
Bastın bastın biraz.
Hadi kalk.
Kaldır, gel gel kalk. Ovala biraz geçer.
Faul yok dedik.
Fol yok dediniz oğlum. Vermeyin demediniz mi evde bana? Fol. Siz dediniz. Vereyim mi fol bundan sonra? Yusuf Emre <laughs> skor 2-2.
Sen de bana yap.
Oyunu başlattı tekrardan. Yusuf Emre <laughs> soldan sağ, bir daha sola çekti. Ömer Eymen karşısında Yusuf Emre. Yılın son derbi maçı. Yusuf Emre avut.
Ya dede bir şey ama gelecek diye çok korkuyorum ya.
Geldi mi? <laughs> Ya tabii orası biraz yakabilir. Kornermiş. Ömer Eymen'in ayağından çıktı. Yusuf Emre verdi. Semih kaldırdı. Ömer Eymen çok güzel araya girdi ama top taca çıktı. İzin vermedi Yusuf Emre'nin rövaşatasına.
Çok sıcak ama ya.
Durum 2-2 değil mi? Durum 2-2. Yusuf Emre taç atışını kullandı. Yusuf Emre Ömer Eymen almaya çalışıyor. Ömer Eymen bir daha girdi araya. Ömer Eymen 3-2. Ömer Eymen öne geçen taraf oldu. Yusuf Emre tekrardan oyuna başlıyor. Durum 3-2'ye geldi. Yusuf Emre sağından attı, sprintini attı ama Ömer Eymen geçmesine izin vermedi. Ömer Eymen tekrardan oyuna başladı. Yusuf Emre aldı topu. Yusuf Emre. Yusuf Emre hala almaya çalışıyor. Ömer Eymen topa müdahale ediyor hakem. Ömer Eymen Yusuf Emre karşısında. Ömer Eymen geri çekti. Ömer Eymen, Yusuf Emre, Ömer Eymen. Top avuta çıktı.
Çok güzel bir mücadele oluyor. Aferin çocuklar, süpersiniz. Skor 3-2. Yusuf Emre kendi etrafında döndü. Yusuf Emre abisine çalım atmaya çalışıyor. Yusuf Emre taca çıktı. Yusuf Emre geçit bulamayınca oyun alanının dışına çıktı. Efendim? Korkuyor biraz sanki. Skor 3-2. Ömer Eymen. Yusuf Emre karşısında Ömer Eymen çok güzel bir çalım. Çizgide yakaladı. Çok güzel döndü. Ömer Eymen bir dönüş daha. Ömer Eymen 4-2. Ömer Eymen skoru 4-2'ye getirdi. Ömer Eymen siyosunu yaptı. Yusuf Emre tekrardan oyuna başladı. Yusuf Emre çok güzel döndü. Ömer Eymen girdi aldı. Yusuf Emre oyun devam ediyor. Yusuf Emre avut. Vereyim mi faul? Avantajı kullandın ama. Ama avantajı kullandın. Avut attın. Skor 4-2.
Ya abartmasın ya.
Evet, biraz abartma Ömer Eymen sen de ya. Fol verme dediniz diye biraz abartmayın oğlum. Folle oynamayın ya o kadar.
Sen de 2 gün önce görecektin. Sen çekmiyordun.
Ben çekmiyordum. Çok mu folle oynadınız? Allah Allah. Oğlum folle oynamak mantıklı bir şey değil ki. Birbirinizi sakatlamayın. Ağrıyor mu ayakların? Skor 4-2. Ömer Eymen tekrardan oyuna başlıyor. Ömer Eymen topu sektiriyor şu an. Ömer Eymen röveşata mı deneyecek? Ömer Eymen olmadı. Güzel bir şey denedi ama olmadı. Yusuf Emre taç atışını kullandı. Yusuf Emre aynı şekilde topu kaldırıyor. Topu sektiriyor. Yusuf Emre çok güzel bir şey denedi. Geçemedi. Yusuf Emre sola çekti. Yusuf Emre. Yusuf Emre. Top Ömer Eymen'den taca çıktı. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlatıyor. Skor 4-2. Yusuf Emre gökkuşağı mı deneyecek? Yusuf Emre gökkuşağı denedi. Ömer Eymen girdi araya. Ömer Eymen tekrardan girdi araya. Ömer Eymen top dışarı çıktı. Skor 4-2. Yusuf Emre oyuna başlayan taraf. Yusuf Emre'ye bir fake attı. Yusuf Emre'ye bacak arası denedi, olmadı. Ömer Eymen çok güzel bir çalım. Ömer Eymen sağ tarafa doğru gitti. Ömer Eymen çizgide yakaladı. Ömer Eymen Yusuf Emre'ye takıldı. Yusuf Emre geçti Ömer Eymen'i, gole gidiyor. Yusuf Emre 4-3. Yusuf Emre farkı 1'e indirdi. Skoru 4-3'e getirdi. Yusuf Emre ben buradayım diyor. Oyun tekrardan başlıyor şimdi. Ömer Eymen.
Yusuf Emre'nin gözlerine bakıyor. Nasıl bir şey yapacak acaba? Ömer Eymen derken top taca çıktı. Yağmur şiddetini arttırdı iyice. Yusuf Emre. Ömer Eymen karşısında Yusuf Emre geri çekti. Yusuf Emre 4-4. Yusuf Emre <laughs> skoru 4-4'e getirdi. Beraberliği yakaladı. Eşitliği sağladı. Ömer Eymen sağ sol. Ömer Eymen bir daha sağ. Yusuf Emre araya girdi. Ömer Eymen çizgide yakaladı. Ömer Eymen sola çekti. Ömer Eymen çok güzel bir rabona ama olmadı. Skor 4-4. Yusuf Emre oyuna başladı. Yusuf Emre çizgide yakaladı. Çizgiden gitti. Yusuf Emre vuruşunu yapamadı. Top avuta çıktı. Ömer Eymen çok hızlı başladı. Ömer Eymen bekledi kardeşini. Atmak istemedi. Yusuf Emre araya girdi. Çok güzel bir bacak arası. Ömer Eymen, Yusuf Emre çizgide yakalayamadı. Ömer Eymen kaptırdı topu. Evet, onu atmış olsaydın ilk yarının galibi olacaktın. Yusuf Emre'yi mücadelesinden ötürü tebrik ediyoruz ama penaltı vermiyoruz. Oyun tekrardan başlıyor. Yusuf Emre dedi diyor.
Ne oldu, çivime bastım.
<laughs> Kalk kalk. Skor 4-4.
Ya kurtarsaydım iyi olacaktı.
Evet, kurtarsaydın çok güzel olacaktı. Ömer Eymen tekrardan oyuna başlıyor şimdi. Ömer Eymen vuracağım ha diyor. Ama oradan vurmak yok. Ömer Eymen oyunu başlattı. Ömer Eymen Yusuf Emre karşısında. Yusuf Emre dalmıyor. Bekliyor Ömer Eymen'in hareket etmesini. Ömer Eymen attı çalımını. Ömer Eymen, Yusuf Emre çok güzel araya girdi. Topu taca bıraktı. Ömer Eymen taç atışıyla oyunu başlatıyor. Ömer Eymen röveşata mı deneyecek? Ömer Eymen üstünden attı. Yusuf Emre <laughs> top taca çıktı. Ya niye bağırabilir oğlum? Yeter ki sesiniz çıksın sahada. Ömer Eymen <laughs> top Yusuf Emre'den diğer köşeden yine taca çıktı. Ömer Eymen tekrardan taç atışını kullandı. Ömer Eymen topu kaldırıyor. Ömer Eymen attı çalımı, ver, faul var. Bunu vermesem olmaz. Bu bir kasıtlı bir şekilde çektin. Yusuf Emre free kick atışı kullanacak. Yusuf Emre topun başına geçti. Kaleye baktı. Yusuf Emre direkten döndü.
Yusuf Emre'nin vuruşu tam çataldan döndü. Yusuf Emre bir vuruşta top avuta çıktı.
Ya.
Ömer Eymen çok güzel vurdun, evet.
Çok iyi vurdum ya.
Ömer Eymen tekrardan oyunu başlattı. Ömer Eymen vuracakmış gibi yaptı. Çekti sola Ömer Eymen. Yusuf Emre hala karşısında. Ömer Eymen. Ömer Eymen çizgiye geldi. Sola çekti. Ömer Eymen at driblingini geçsene oğlum. Ömer Eymen çok güzel bir çalım. Ömer Eymen vuruşu direkten döndü yine. Üst üste iki tarafta direği geçemedi. Yusuf Emre tekrardan oyuna başlıyor. Yusuf Emre o da sektiriyor. Abisinin üstünden atarak geçmeye çalıştı. Sağa çekti. Ömer Eymen geçmesine izin vermedi. Ömer Eymen aldı. Ömer Eymen, Ömer Eymen, Ömer Eymen. Skor 5-4. Ömer Eymen ne oldu oğlum? Ne oldu ki?
Çektim diye.
Gol oğlum 5-4.
Ver.
Niye sinirlendin?
Ver. Ben de benden başlıyor ya.
Ne yaptın ki? Yusuf Emre'den başlıyor da ne yaptın ki sen?
Çektim.
Çektin diye mi?
Bak şöyle çektim ama.
Tam attın ama golünü.
Şöyle çektim.
<laughs> Yok canım, abartma sen de. Skor 5-4, abartma.
Abartma.
Yusuf Emre ikinci yarıya başladı. Yusuf Emre Ömer Eymen karşısında. Yusuf Emre çizgide yakaladı yine Yusuf Emre. Sağa çekti Yusuf Emre. Top taca çıktı, bir şey yok. Top taca çıktı, bir şey yok oğlum, sen de abartma.
Gol yok dedi.
Ömer Eymen taç atışıyla oyunu başlıyor.
Oha. Hadi.
İlk yarı 5-4. Ömer Eymen'in üstünlüğüyle sona erdi. Ömer Eymen bir bacak arası denedi. Ama Yusuf Emre'nin ayağından top taca çıktı. Ömer Eymen bir taç daha kullanıyor. Ömer Eymen bir bacak arası daha. Bu sefer top Ömer Eymen'den değmedi.
Gel. Değdi. Yok yön değiştirdi ya.
Ya direkt onun ayak arasından geçmedi mi?
Hayır.
Değdi mi Yusuf Emre? Sen hissetmişsindir.
Ben hissetmedim.
Hissetmediyse ya niye yalan atsın?
Yalan atıyor. Hissetmedim.
Hissetmemiş oğlum. Skor 5-4.
Yalancı.
Ya niye yalan atsın? Yusuf Emre oyuna başladı. Yusuf Emre 5-5. Yusuf Emre trivela ile golünü attı. Skoru 5-5'e getirdi. Eşitliği sağladı.
Ya benim sevincim.
Yusuf Emre skoru 5-5'e getirdi.
Ben yaptım.
Ömer Eymen tekrardan oyuna başladı. Yusuf Emre aldı topu. Yusuf Emre, Yusuf Emre, Ömer Eymen, Ömer Eymen. Yusuf Emre uzaktan vurdu, olmadı. Yusuf Emre öne geçmek üzereydi ama Meşin yuvarlak kaleyi bulmadı. Ömer Eymen bir çalım. Ömer Eymen Yusuf Emre karşısında. Ömer Eymen, Ömer Eymen geçemedi Yusuf Emre'yi. Hızını kesti çünkü. Ömer Eymen girdi aldı. Kaleye baktı. Ömer Eymen 6-5. Ömer Eymen yine bir fark <laughs> öne geçiyor. Skoru 6-5'e getiriyor. Yusuf Emre tekrardan oyuna başladı. Yusuf Emre çok güzel bir bacak arası. Aferin Ömer Eymen. Ömer Eymen ama hızlı davrandı. Topu taca attı. Taç atışıyla Yusuf Emre oyuna devam ediyor. Yusuf Emre, Ömer Eymen girdi aldı. Top hala Yusuf Emre'de. Ömer Eymen biraz faul yapmış gibi. Skor 6-5. Yusuf Emre free kick atışını kullanıyor. Yusuf Emre avut. Ömer Eymen fol diyorum. Avut atışıyla oyunu başlatıyor. Skor 6-5. Ömer Eymen geçemedi. Yusuf Emre 6-6. Yusuf Emre yakın mesafeden Ömer Eymen'in geçmesine izin vermedi ve skoru 6-6'ya getirdi. <laughs> Ömer Eymen, Yusuf Emre'nin gol sevinci. Bu senin kendi gol sevincin. Ömer Eymen çok güzel bir çalım. Denemesi Yusuf Emre'den, top taca çıktı. Bir şey yok, evet. Bir şey yok. Skor 6-6. Hayır canım, sinirli değil şu an, gayet normal oynuyorsunuz. Skor 6-6. Ömer Eymen az farkla top dışarı çıktı. Sana mı çarptı? Hiç hissetmedim ben. Ömer Eymen korner atışını kullanıyor. Ömer Eymen ya pasını verdi. Ben şimdi sana nasıl vereceğim? Ömer Eymen'e verdim bir daha. Yusuf Emre kafasından seken top çizgide yakaladı. Ömer Eymen bekliyor Yusuf Emre. Yusuf Emre çok güzel bir çalım. Yusuf Emre 7-6. Yusuf Emre skoru 7-6'ya getirdi ve o da bir CU yaptı. Ömer Eymen hızlı başladı. Ömer Eymen 7-7.
Daha sevincim bitemedi.
Tam bitmemişti. Sen karar ver Ömer Eymen.
Tamam, 7-7.
Tamam, 7-7 diyor. Kardeşin kabul etti. Skor 7-7'ye geldi. Ömer Eymen oyunu vermek üzereydi ama hızlı yakaladı Yusuf Emre'yi. Yusuf Emre, Ömer Eymen karşısında Yusuf Emre bir çalım daha ama top taca çıktı. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlatıyor. Yusuf Emre sağ çekti. Ömer Eymen yine geçmesine izin vermedi. Yusuf Emre bir bacak arası denemesi yine olmadı. Yusuf Emre bir çalım denemesi, Yusuf Emre çizgide yakaladı.
Yusuf Emre, Ömer Eymen, Yusuf Emre çizgide yine yakaladı. Ömer Eymen aldı. Skor 7-7. Ömer Eymen, Ömer Eymen, Ömer Eymen. 8-7. Ömer Eymen'in kendi özdeşleşmiş gol sevincini tam yerinde yaptı. Skor 8-7'ye geldi. Yusuf Emre tekrardan başladı. Yusuf Emre, Ömer Eymen'den top. Taca çıktı. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlattı. Yusuf Emre. Aferin. Çok güzel bir çalım denemesi. Ama Ömer Eymen'i geçemedi derken Ömer Eymen geçmesine izin verdi. Yusuf Emre sola çekti. Ömer Eymen topu senden.
Ya sen ya.
Ver penaltı.
Ne?
Lan kullandın sen.
Ne?
Senden lan demedim mi?
Senden ya.
Senden ya mı dedin, lan mı dedin?
Senden ya dedim.
Ha, senden ya dedin. Tamam o zaman. Senin ayağına ne oldu? Ne oldu oğlum?
Top geldi.
Top mu geldi? <laughs> Skor. Bir dakika dur dur.
Ne yapıyorsun?
Taca çıktı top.
Hayır, oradan çizgiden aldım geldim.
Çizgiden mi aldın?
Evet.
Ben kaçırdım ya.
Ya biz burada durduk ya.
Durduk ama bu gol sayılmaz.
Yine devam ediyorsun.
Bu gol sayılmaz, yok.
Bak bebeğim.
Bu gol sayılmaz, yok yok, bu gol sayılmaz.
Ne edeceğim ya?
Hayır hayır, küfür etmek yok. Oyun tamam, Yusuf Emre'de top, oyunu oradan başlat. O gol sayılmaz. Abin orada kıvranıyordu oğlum, durduk ya.
Hani sinirli değildi.
Ya sinirli değil, o orada acı çekiyor diye sinirlendi.
Sinirli ya. Şurada mı?
Evet, oradan başla. Skor 8-7 değil mi? Ömer Eymen önde. Yusuf Emre oyunu başlatıyor şimdi.
Başla.
Yusuf Emre'ye bacak arası denedi, olmadı. Ömer Eymen vuruşu avuta çıktı.
Artık bu çizgiye geçmez imkansız.
Artık bu çizgiyi geçmesi imkansız diyor Yusuf Emre. Ömer Eymen yine girdi aldı. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu sürdürecek. Yusuf Emre bir bacak arası denemesi daha olmadı. Ömer Eymen, Yusuf Emre, Yusuf Emre, Yusuf Emre. Çok güzel bir topu kurtarmıştı ama kendine çarpan top yine gol oldu. 9-7'ye geldi. Yusuf Emre, Ömer Eymen, Yusuf Emre girdi aldı. Yusuf Emre, Yusuf Emre 9-8. 9-8 golü sayıyorum, ver. 9-8 ver ver. 9-8, 9-8. Heh, zaten attı.
Hadi ne yapıyor orada ya?
Zaten attı. Öyle bir fol mü var Ömer Eymen?
Hadi orada ben de
O böyle bir şey yapmadı sana. 9-8. Ver abinde top.
Böyle bir faul mü var?
Böyle bir şey var mı Ömer Eymen ya? Bu direkt kırmızı kart artı.
Onu yapsaydın. Ya mesela futbolcusun, onu yapsaydın bana. Kırmızı kart diyeceksin, Oynamayacaktın.
Kırmızı kart olur. Evet. 9-8. 9-8. Ömer Eymen 9-8 önde şu an. Yusuf Emre gitti attı yine ama atmasaydı da hakem golü vermişti. Ömer Eymen tekrardan oyunu başlattı. Ömer Eymen yakalayabilecek mi? Yakalayamadı. Yusuf Emre peşinden gitmeyince, Yusuf Emre peşinden neden gitmedin?
Git oğlum.
Nasıl bana ne?
Bir de senin dediğini yapmayacağım. Gelmek mi zorundayım?
Niye abinin peşinden gitmedin?
Bana ne?
Nasıl bana ne? Allah Allah. Biraz sakinleşseniz mi? Ha?
Ya değil, çekil önümden.
Sakinleşmek istemiyor musunuz?
Çekil önümden.
Siz kendiniz demediniz mi biz geçen abimle oynadık. Sen yoktun.
Ama değil, böyle dalmıyordu. Bundan daha sert dalıyordum.
Niye o zaman şimdi dalıyorsun?
Ya ayağına dedi. Şöyle daldım ya.
Allah Allah, niye dalıyorsun? Evet, niye dalıyorsun?
Kendisi istedi. Ben mi istedim?
Kendisi.
Saat oynayalım.
Sen daldın mı abin öyle?
Ben dalmadım. Daldın. Ya dalmadım ya. Hatta şurada yattım.
Ha.
Ayağım acıyor diye.
Ya tamam, bir sakinleşin ya.
Ya boş ver şimdi o günü ya.
Skor 9-8. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Ufak bir tartışma söz konusuydu. Ömer Eymen, Yusuf Emre. Ömer Eymen, top Yusuf Emre'den taca çıktı. Ömer Eymen taç atışıyla oyunu sürdürüyor. Ömer Eymen, Yusuf Emre karşısında. Ömer Eymen 10'a 8. Ömer Eymen son golü atıyor ve yılın son maçında kazanan Ömer Eymen Yığcı oluyor. Ömer Eymen, Ömer Eymen, Ömer Eymen. Ronaldinho üzülüyor şu an. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum?
Ya lan!
Ne oldu?
Dur!
Bana niye bağırıyorsun? Yapma, yapma.
Ya yaparım. Sana ne?
Yapma, yapma ya.
Sana ne?
Skor 10'a 8. Bitti. Oğlum siz kendiniz istediniz.
Ya seni bir kere de ben yeneyim ya.
Hep sen yeniyorsun bu aralar.
Ya ben mi yeniyorum? Ben mi yeniyorum?
En son sen yen. En son sen.
Ben mi yeniyorum?
Tam gel beni yen, beni.
Ben mi yeniyorum?
Tam gel beni yen.
Hayır.
Tam sakinleş orada. Oğlum verseydin ya maçı kardeşin yenseydi.
Ya.
Ha?
Ya dedi.
Ne?
Zaten önceki maçı kim kazandı?
Önce en son ne zaman yaptığınızı bile hatırlamıyorum. Baksana hala orada bağırıyor.
Ya belki o kazandı.
Hiç hatırlamıyorum valla. Al sana havadan atayım. Röveşata at. Al. Atsana oğlum bir tane röveşata. Sen gelen topa röveşata at. Seni yendi sayacağım, gel.
Dur bir dakika, ver be. Hayır ver.
Ne yapacaksın?
Ver be. Gel be. Gel lan. Ya nasıl Hayır.
Tam bağırma. Bağırma, bağırma.
Dede.
Heh.
Şu noktalar bana büyük kalede gol atarsan sen kazanacaksın.
Gel bir tane şut çek abine.
Hayır.
Gel gel. Gel.
Git ya.
Gel.
Git.
Bağırma, gel. Şuradan bir tane sert bir şut çek. Oraya değil oğlum, kaleye çekeceksin. Şut çekmeyeceğim mi?
Lan git.
Geç. Heh.
Git.
Geç. Heh. Hadi bakalım. Yusuf Emre gol atarsa Yusuf oğlum o nasıl bir vuruş? Burun değil ya. Ayaküstü bir vursana, bir bakayım nasıl vuruyorsun. Ayaküstü vur.
Bir kere daha, bir kere daha.
Ayağını kapat vururken. Yusuf Emre. Oho! Yusuf Emre maçı kazanan taraf oluyor. Tamam gel.
Sen atarsan sen kazanıyorsun.
Tamam gel, sen atarsan da sen kazanıyorsun. Gel.
Atarsan sen kazanıyorsun.
Atarsan sen kazanıyorsun. Ohohohoho!
Ben kazandım.
Yusuf Emre bu kurtarışla günün galibi oluyor. Aferin, çok iyiydi. Süperdi gerçekten, tebrik ediyorum. İkinizi de tebrik ediyorum. Süperdiniz. Çok güzel maçtı. Ben vallahi çok keyif aldım. Ama böyle kavga yaparsanız bak istemiyorum. Tamam mı?
Ya Deniz, biz kavga mı ediyoruz?
Ne yaptınız ya? Kavga ettiniz. Etmediniz mi Yusuf Emre? Niye ettiniz oğlum?
Niye?
Çok ne kadar böyle keyifli keyifli oynuyordunuz. Ben geçeyim mi kaleye?
Olur.
Geçenki şeyi yapalım mı?
Olur.
Hadi tamam. Ben kaleye geçiyorum o zaman. O zaman bu videoyu kapatabilir miyiz? Bir tebrik edin birbirinizi. Yılın son derbi maçı, Milano derbisi. İkinizi de tebrik ediyorum. Süper bir maç çıkardınız. Çocuklar, bu videonun burasına kadar gelen bütün kardeşlerime selam olsun diyorum. Görüşmek üzere.